Yine çok üşüyorum annem soğuk betonlarda. Uzun uzun yürüdüm, öyle bir düşündüm ki çıkmazlardayım adeta. Tut ellerimden, sev beni doyasıya. Ölüme bu kadar yakın olmamıştım hiç. Yalan olanı bırakıp gerçeğe yol almak, ebediyete ulaşmak, baki olana bir an önce gitmek istiyorum. Nedir benim derdim? Niye mutsuz, niye umutsuzum? Gelecek mutluluk vaatlerinde bulunmuyor annem. Ümitsizlik peşimi bırakmıyor. Neden? Neden isyanları çekiyorum bazen? Ölümü kurtuluş buluyorum. Ve sonra sen geliyorsun aklıma. Bana sevgiyle bakan gözlerin, beni incitmeden okşayan gözlerin, yavrum diyerek başlayan sözlerin geliyor aklıma. Yaşamak zulüm olsa sırf senin için katlanıyorum. Sen elleri değil, ayakları öpülesi vazgeçilmez tutkusun. Sen kurtuluştan daha ehemmiyetlisin. Bambaşka, özenle yaratılmış en güzel varlıksın. Binlerce kez şükür. Veren ne güzel yaratmış seni. Konuşasım gelmiyor yüreğimde sen varken. Dudaklarım lal, gözlerim ama, divane misali derdindeyim kara sevdamın. Gülüşüm yürekten değil ilk defa. Korkmadım sevmekten, teslim olmaktan, huzuru buldum annem. Karşılıksız, beklentisiz seviyorum ilk defa canımdan çok. Kavuşmak, hissetmek yoksa annem, çareyi ölümde arıyorum. Sevmek çok güzel be annem. Uykusuz kalmak, onu kıskanmak, uzun uzun onu seyre dalmak, yokluğunda kaybolmak gibi. Gözleri gözlerime değdiğinde yürek çarpıntım, heyecanım ve kimseye benzetemiyorum onu. Bambaşka, ulaşıldıkça ulaşılmazım o. Yürekten seviyorum anne. Bil ki onsuz ben hiçim. Aldığım nefesim o. Yaşamak istemesem de yaşama sevincim. Aşığım annem. Eğer kaybetmek varsa bu aşkı, işte bu kızının kaybedişi, kızının vedasıdır. Ne mutlu ki gerçekten yürekten, canımdan çok seviyorum annem. İyi ki benim annemsin, iyi ki benimsin. Seni çok seviyorum, kızın Meltem.